7.6 Yurt dışında öğrenim gören transkriptli adaylar KKTC hariç. Orta öğrenimlerini KKTC hariç yurt dışında tamamlayan ya da sürdüren adaylardan ilk defa sınava başvuracak olanlar başvurularını bir başvuru merkezinden yapacaklardır. Başvuru süresi içinde KKTC ve Bişkek hariç yurt dışında bulunan adayların yurt dışından başvurular, askerlik görevini yapmakta olan adaylar başlığı altındaki bilgiler doğrultusunda başvurularını gerçekleştirmeleri gerekmektedir. Bu adaylar 2023 YKS aday başvuru formunda okul adı alanına yurt dışı, okul kodu alanına 910012 yazacaklar. Yurt dışında bulunan Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullar hariç. Not sistemiyle diploma notu puanı alanını boş bırakacaklar ve başvuru merkezinde eğitim bilgileri bu şekilde kaydedilecektir. Bu adayların başvurularını tamamladıktan sonra dilekçeleri ekinde mezun oldukları veya okumakta oldukları okulların Türk liselerine denk olduğunu gösteren yurt içinde İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden, yurt dışında eğitim müşavirliklerimizden, ataşeliklerimizden alacakları okul türü, bu kılavuzda yer alan tablo 6'ya uygun olarak alan, dal ve diploma notu belirten diploma denklik belgesini 14 Nisan 2023 tarihine kadar ÖSYM'ye ulaştırmaları gerekmektedir. Bu durumdaki adaylardan son sınıf düzeyinde olanlar istedikleri takdirde son sınıf notu dahil edilerek hesaplanmış diploma notu bulunan denklik belgesini 22 Haziran 2023 tarihine kadar ÖSYM'ye gönderebileceklerdir. Denklik belgesinde diploma notu bulunmayan adaylardan orta öğrenimlerini yurt dışında bitirmiş olanlar diplomalarının onaylı bir örneğiyle birlikte yurt dışındaki öğrenimleri sırasında aldıkları dersleri ve notları gösterir belgeyi, transkripti Türkçe tercümeleriyle birlikte, halen orta öğrenimlerini yurt dışında sürdürmekte olanlar 2022-2023 öğretim yılında mezun olabileceklerine ilişkin okullardan alacakları onaylı bir belgeyle birlikte yurt dışındaki son sınıf hariç öğrenimleri sırasında aldıkları dersleri ve notları gösterir transkriptlerini Türkçe tercümeleriyle birlikte, bu adaylar son sınıfta aldıkları notları gösteren transkriptlerini 22 Haziran 2023 tarihine kadar ÖSYM'ye ulaştırmalıdır. Orta öğrenimlerinin son sınıfı hariç bir veya birden fazla yılını yurt içindeki bir okulda okuduktan sonra yurt dışına giderek son sınıfını halen orada okuyanlar veya son sınıfını orada okuyarak mezun olanlar, yurt içinde okudukları yıllara ait tasdiknamelerinin onaylı örneğiyle yurt dışında okudukları yıllara ait transkriptlerini Türkçe tercümeleriyle birlikte, orta öğrenimleriyle ilgili özgeçmişlerini okul adı, yıl, okul türü, alan, okudukları ülke adı ve benzeri anlatan dilekçeyi denklik belgeleriyle birlikte 2023 YKS aday başvuru formuna ekleyerek bir zarf içine koyacaklar ve 14 Nisan 2023 tarihine kadar başvuru merkezlerine teslim etmeden doğrudan ÖSYM'ye ulaştıracaklardır. Denklik belgesi ve veya belirtilen diğer belgeleri ÖSYM'ye ulaştırmayan adayların eğitim bilgilerinde yer alan okul türü, alan, dal adı ve diploma notu, puanı bilgileri başvuru merkezinde kayıt edilmiş olsa dahi diğer olarak işleme alınıp diploma notu, puanı alanı, notu bulunmayan veya tespit edilemeyen aday gibi işlem yapılacaktır. Postadaki gecikmelerden ÖSYM sorumlu olmayacaktır. Adaylar tarafından ÖSYM'ye gönderilen diploma denklik belgesinde diploma notu bulunmayan veya transkriptlerin incelenmesi neticesinde diploma notu tespit edilemeyen adayların diploma notları bu kılavuzun OBP nasıl hesaplanacaktır başlıklı maddesinde belirtildiği üzere 50 olarak değerlendirmeye alınacaktır. Sınava önceki yıllarda başvurup 2023 YKS'ye başvuracak adayların da yukarıda belirtilen nitelikteki denklik belgelerini ÖSYM'ye ulaştırmaları gerekmekte olup bu adayların önceki yıllarda göndermiş oldukları belgeleri işleme alınmayacaktır.